Günaydın yeniden merhaba, hoş geldiniz. Şimdi bugün bağ kurmayı konuştuk, güven konusunu konuştuk. Biz de bu oturumda sadakat konusunu ele alacağız. Sadakat programlarının özellikle perakendedeki yerini, yapay zeka başta olmak üzere teknoloji etkisini ve sadakatin geleceğini konuşacağız. Hoş geldiniz Sabri Bey.
Hoş bulduk, merhaba. Herkese merhaba.
Şimdi müşteri sadakatinin tabii çok önemli olduğu bir dönemden geçiyoruz. Bugün önceki oturumlarda da çokça bu konuşuldu. Araştırmalar da bunu ortaya koyuyor. Yeni bir müşteri elde etmenin maliyeti var olanı elde tutmaktan 5 ila 7 kat daha fazla. Bununla birlikte şirketler müşteriyi elde tutma oranını %5 artırdıklarında karlılıklarını %25 ila 95 arasında artırabiliyorlar. Fakat gelin görün ki hayatın gerçekleri çok farklı bir tablo ortaya koyuyor. Seçenekler artıyor. Seçeneklerin bollaştığı bir dünyada elbette sadakat düşüyor. Tabii tam bu noktada işte ne oluyor? Sadakat programlarının kritik önemi ortaya çıkıyor. Biz bu kritik önemi sizden dinleyeceğiz. Neden sadakat programları çok önemli bir hale geldi ve şirketlerin uzun vadede şirketlere nasıl bir etki sağlıyor?
Şimdi önceki konuşmalarda aslında bugün konuşacağımız konuyla ilgili çok da güzel insight'lar, çok güzel paslar geldi. En başta şimdi sadakat biraz güvenle ilişkili. Sabahleyin Berk Bey'i ilk oturumda dinlerken çalışanların %56'sının şirketlerine güvenmediğiyle ilgili bir veri paylaştı bir araştırmaya dayanarak. O çok enteresandı. Ondan sonra Kurtuluş Bey bağ kurmanın öneminden bahsetti. İnsanın ancak bağ kurmak için yaşadığını ve bağ kurduğunda çok daha güçlü bir motivasyonla yaşayabildiğini paylaştı. Ve sonraki konuşmalar da aslında çok fazla ortak probleme değindi. Yani müşteri deneyimi çok önemli. AI zaten çok gündemde. Müşterinin ihtiyaçlarını anlamak çok gündemde. Bunun için sadakat programını kullanmak çok değerli. En son hatta Emre Bey de loyalty tarafında loyalty kartlarına yatırım yaptıklarından bahsetti. Sadakat herkesin gündeminde. Niye önemli? Şimdi az önce siz de bahsettiniz. Yani sadık bir müşterinin şirkete, markaya, kuruma sağladığı katkı sadık olmayan bir müşteriye göre çok daha yüksek. Finansalları direkt yansıyor. Sürdürülebilirlik açısından çok değerli. Ama bunun ötesinde, yani finansalların ötesinde bence sürdürülebilirlik açısından da işlerin tekrar düşmesi açısından da sadakat programları çok önemli. Ama sadakat programları sadakat programları olması nedeniyle önemli değil. Yani bir sadakat programı yaratmak için sadakat programı yaratmazsınız. Sadakat programının amacı müşteriyi anlama, müşteriyi tanıma. Önceki konuşmaların tamamında buradaki çok değerli katılımcılar müşteriyi tanımanın öneminden, veriyi kullanmanın öneminden bahsetti. Biz sadakat programı oluşturduğunuzda aslında bir veri accumulate etmeye başlıyorsunuz. O veri birikmeye başlıyor. Aksi halde müşteri verisini sadakat programınız olmadığında toplamak için müşteriye bir şey vermekte zorlanıyorsunuz. Hatta Burcu Hanım Akbank'tan paylaştı. Veri alışverişinde aldığınız veriye karşılık müşteriye bir değer yaratmanız gerekiyor. Ve o da genelde bir sadakat programıyla vücut buluyor. Sadakat programı o yüzden müşteriyle müşterinin ne istediğini anlama, müşteriyle bağ kurma ve müşteriye bir değer yaratma aracı aslında. Kendi başına bir amaç değil kesinlikle. Herkesin bugün konuştuğu çok sayıda konunun da çözümü için önemli.
Peki şimdi bağ kurmak dedik, güven dedik. Burada şirketlerin pek çoğu sadakat programlarını uygulamaya başladı. Bu programların sayısı günden güne artıyor. Müşteriler de araştırmalara göre %60'dan fazlası bu sadakat programlarının çok önemli olduğunu söylüyor. Fakat bu programların sahip olması gereken en kritik özellikle, yani nasıl bir fark olmalı ki bu programlarda gerçekten bir şirket bu programı uygularken bir fark yaratsın?
Ya, güven çok önemli. Sizin bahsettiğiniz tabii Türkiye toplumu, işte bir antropolog vardı burada, o yüzden çok laf söylemek belki çok kolay değil ama güven açısından sicili çok yüksek bir toplum değil ya. Dünyada birbirine güven açısından en kötü ülkelerden bir tanesiyiz. Hatta babana bile güvenme diye bir lafı olan tek toplum bizizdir diye tahmin ediyorum. Böyle olunca o güven problemini aşmaya yönelik kurguları yapmak çok önemli. O da samimiyetten geçiyor. Otantik olduğunuzda güven yaratabiliyorsunuz. Mış gibi yaptığınızda güven yaratamıyorsunuz ama Türkiye'de bu konuyu çözmek gerçekten çok kolay değil. Etraflıca düşünülmesi gereken bir konu. Bu işin duygusal ve bağ kurma ile ilgili tarafı ama onun dışında tabii ki bir sadakat programında olması gereken olmazsa olmazlar. Omnichannel olması gerekiyor. Son yıllarda çok da gündemdeydi. Biraz son yıllarda azaldı. Ben buradaki çok sayıda perakendecinin Chipin tarafında özellikle çok yakın işbirliği olduğumuz bir dünyası olduğunu biliyorum. Orada da mağazayla online arasında bir kopukluk var. Yani mağazada yapılan teklifler, mağazada yapılan kampanyalar ile online'da, web'te yapılan kampanyaları aynı ya teklifleri veya deneyimi aynı şekilde sunmak çok kolay olmuyor. Çünkü maalesef ki genelde offline dünyada, mağazalarda geçmişten gelen legacy sistemler var. Online kurulurken yeni bir çözüm ortağıyla kuruluyor ve ikisini bir araya getirip tek bir deneyim yaratmak çok kolay olmuyor. O yüzden kurduğunuz sadakat programının bu problemi çözüyor olması o deneyim açısından çok değerli. Kişiselleştirme çokça konuşuldu önceki sunumlarda. Çok önemli. Artık segmentasyonu geçtik. Hatta yine Kurtuluş Bey değindi. Segment of One'a gidiyoruz. Yani her müşteriyi ayrı bir segment gibi görüp bu da aslında veriyi etkin kullanmaktan geçiyor. Bunun yanında Türk tüketicisi için özellikle tabii çok önemli bir konu. Ha, dışarıda belki bu kadar önemli değil. Kampanya engine'inin çok güçlü olması gerekiyor. Türk tüketicisi Bağ kursa bile markayla promosyonu seviyor. Bu ben eski bankacıyım. Çok uzun süre bankalarda, Yapı Kredi'de çalıştım çok uzun süre. Orada hem pazarlama ekiplerinin bir dönem başındayım, bir dönemde IT ekiplerinin başındaydım. O promosyon dünyasının ne kadar önemli olduğunu ilk Türkiye'de kredi kartları aslında keşfetti. 2000'lerin başına itibaren çok yoğun, renkli bir kampanya dünyası sunmaya başladı. Son yıllarda dijital şirketler, bugün Getir de vardı aramızda. Getir ve onun gibi çok sayıda farklı dijital yeni ekonomi şirketi promosyonları çok etkin kullanarak aslında tüketiciye bir dünya sunuyor. Sadakat programının olmazsa olmazı bu aslında. Çünkü tüketici bunu seviyor. Tüketici bunu sevdiği için bunlar yapılıyor. O yüzden bir sadakat programında o deneyimin yanında, o duygusal bağın yanında tüketiciye anlamlı gelen ama promosyonu sunmanız gerekiyor. Herkese aynı teklifi indirdiğinizde bir şey ifade etmiyor. Veriyi etkin kullandınız, her müşteriyi anladınız. Bu sadakat programı sayesinde olmaya başlıyor bu. Veriyi oradan topluyorsunuz. Ondan sonra da tüketiciye anlamlı bir teklifi indirebilmeniz gerekiyor. Bunları yaptığınızda, hani omnichannel olduğunuzda, tüketiciye anlamlı teklifleri indirebildiğinizde, güveni oluşturabildiğinizde, veriyi etkin kullandığınızda aslında bir sadakat programının etkin çalışması için gerekli şartları sağlıyorsunuz. Hemen başta güven.
Peki şimdi buradaki pazarlama liderler için çok güzel oldu bu insight'lar. Biraz sizin yaptıklarınızı şimdi konuşmaya başlayalım. Sadakat ve veriyi merkeze alan bir iş yapıyorsunuz. Chipin'de de öyleydi, şimdi Joyalty var. Peki hem iş ortaklarınızın müşteri bağlılığını artırmasına nasıl bir katkı sağlıyorsunuz? Şimdi Joyalty var. O bu konuda nasıl bir fonksiyon üstleniyor?
Şimdi Chipin'le 2023'ün biz Temmuz'unda lansmanı yaptık Chipin'in. Yeni ön yüzüyle ve ondan sonra çok sayıda yine burada yine çok sayıda iş ortağımız var. Chipin'le işbirlikleri yaptık ve orada hem tüketiciye hem de markalarımıza, perakendecilerimize oldukça avantajlı bir işbirliği dünyası sunduk. Yine önceki konuşmalardan referansla yine Burcu Hanım 2025'te işbirliğinin ne kadar önemli olacağını aktardı, bahsetti. Aslında Chipin tam da böyle bir işbirliği platformu. Bunu sağlamaya yönelik işbirliklerini yaratan bir platform. Biz bunun arkasına Tanı'nın, şirketimizin ismi Tanı, Tanı'nın genetiğinde yer alan, aslında Chipin'i oluşturan o know-how'ı yeni bir teknolojiyle yeniledik. Joyalty markamız o. Bu sene içerisinde aslında Joyalty'nin lansmanını yaptık. Firmalara uçtan uca sadakat programı yaratma, sadakat programını müşteriyi en başta kaydederek müşteri yönetimini sağlayacak bir şekilde yaratma, kuvvetli bir kampanya motoru sunma, marketing automation tarafını destekleyecek şekilde kurguları hayata geçirebilme ve en sonunda da firmanın veri yetkinliğine, veri havuzuna bağlı olarak da farklı analitik kurguları destekleyecek. Burada yapay zeka devreye giriyor. Tam da bugünkü konumuzla ilgili konu.
Joyalty'yi sadakat ve kampanya yönetimi için kullanan firmaların analitik ihtiyaçlarını da karşılayacak uçtan uca bir kampanya orkestrasyonu yapan bir tool aslında Joyalty. Hatta Joyalty'nin mottosu müşterinizle bağ kurmanın en pratik yolu diye geçiyor. Bağ kurmak üstüne aslında tasarladığımız, oradan çıkan bir fikirle tasarladığımız bir altyapı. En sondan başlayayım, analitik tarafta neler yapıyoruz? Yapay zekayı kullanarak biz aslında Joyalty'de birikmiş o sadakat ve müşteri verisinin üstünden firmalara, Joyalty'yi kullanan firmalara gerek RFM tarafında, gerek müşteri değeri, CLV tarafında, gerek churn tarafında zaten built-in ürünle beraber gelen modelleri sunuyoruz. Bunun yanında bu birbirinden bağımsız çalışan farklı modelleri de bir araya getirip aslında pazarlama yöneticilerine, CMO'lara ya da ürün müdürlerine insight verecek, arkasında GenAI'yı kullanarak ürettiğimiz insight'ları, içgörüleri gösteren yine bir analitik katmanımız var. Buna gelmeden önce de aslında müşterinin verisinin bütün kanallardan toplanması, bütün o yönetimi, sadakat programlarını çok hızlı hayata geçirebilme, sadece aslında pazarlama yöneticisinin bir ekrana girip ben şu şu özelliklerdeki müşteriler için yeni bir sadakat programı yaratıyorum diyerek herhangi yeni bir kodlamaya ihtiyaç duymadan yeni bir sadakat programı yaratabileceği aslında bir tool. Tamamen biraz teknoloji geçmişinden de kaynaklanan biraz hani teknik bir terim de kullanayım. Tamamen mikroservis yazılan bir altyapı. O yüzden son teknolojiyle yazılan bir altyapı. O yüzden entegrasyonu kolay. API'larla entegre ediyoruz. Yani aslında firmaların mevcut sistemlerine, mevcut kanallarına kolayca entegre edilebilen, istenen sadece parçayı, mikroservis mimarisinin avantajı o, sadece istenen parçayı kullanma imkanı veren bir altyapı.
Peki ben şimdi teknoloji ve yapay zeka etkisini soracaktım ama siz epey güzel özetlediniz. Belki eklemek istediğiniz bir şey varsa ve firmaların belki karşılaştığı teknolojik zorluklardan biraz bahsetmek isterseniz. Ve bir de ben bu soruyu da ekleyeyim, vaktimiz az kaldığı için. Belki geleceğe yön verecek trendlerden, teknolojilerden biraz bahsedebiliriz. Sadakat programlarının gelecekte nasıl evrileceğini düşünüyorsunuz ve bizi nasıl bir sadakat ve kampanya dünyası bekliyor? Bunu da son olarak eklerseniz sevinirim.
Tamam. Şimdi en son aslında yine az önce Firuzan Bey'in aktardığı bir tane konu vardı. Ben geçmişte dediğim gibi IT ekiplerini de yönettim, pazarlama ekiplerini de yönettim. Ben de tamamen benzer duyguyu yaşadığımı hatırlarım. Birikmiş talepleri silerseniz acaba iş ekipleri farkına varır mı? Varmayı biliyorlar gerçekten. Ya da pazarlama ekipleri, ben hatırlıyorum eski pozisyonumda IT'den istediğimiz pazarlamanın başındayken 2000 tane talep vardı backlog'da biriken. Aslında onların belki %80'i geçersiz hale geliyor. Özellikle yeni dünyada o kadar çok yeni ihtiyaç çıkıyor ki bunların hepsini hayata geçirmek çok ciddi maliyet.
IT'nin kolayca hayata geçirebileceği tool'lar tam da aslında ihtiyaç duyulan, kolay entegrasyonu yapılan, hızlı hayata geçen, kod bağımlılığı düşük olan teknolojileri kullanıyor olmak bu dönemde en önemli ihtiyaç. Aksi halde bir fikri düşünüyorsunuz, hayata geçirene kadar o kadar çok zaman geçiyor ki o fikir aslında geçerini kaybetmiş oluyor ya da rakip almış başını gitmiş oluyor. Joyalty'yi tasarlarken biz aslında çok kolay entegre edilebilen, bazı noktalarda 2 hafta içerisinde sadakat programına sıfırdan bir firma için kurabileceğimiz kompleks, multi-channel bir ortamda da 2-3 ay içerisinde, yani 3 maksimum 4 sprint içerisinde biz Agile çalışıyoruz. 4 sprint içerisinde sadakat programını ve kampanya altyapısını omnichannel olarak hayata geçirebileceğimiz bir altyapı oluşturduk. Ben bu kısmı çok önemli görüyorum. Çünkü teknolojik implementasyon en öndeki engel bu tür işleri hayata geçirme konusunda. Bunu aşmak değerli. Cost efficient olmak çok değerli. Yani herkesin bütçe kaygıları var. Özellikle Türkiye'de son birkaç senedir yaşadığımız ekonomik ortam bütçe dostu projeler yapmaya gerekli kılıyor. Joyalty'de o esnekliği sağlıyoruz. Uçtan uca çok kapsamlı, pahalı çözüm de sunabiliyoruz. Ama sadece bir parçası, ihtiyacı karşılayacak kadar bir parçayı çok bütçe dostu bir çözüm şeklinde de sunabiliyoruz. Onu adresleyebilmek değerli. Son olarak belki bundan sonrası için ne öngörüyoruz? Yani dijitalleşme konuşuldu zaten, orada herkesin çok gündeminde. Yapay zeka herkesin çok gündeminde. Yapay zeka biz çok uzun süredir makine öğrenmesi ve yapay zeka temelli modelleri günlük hayatımızda kullanıyoruz. Çok enteresan problemleri çözmek için de kullanıyoruz. Bir müşterimiz için nerede mağaza açacağını tahminlemek için ya da hangi mağazayı kapatacağını tahminlemek için yapay zeka temelli modelleri kullanıyoruz. Başka bir müşterimiz için yaptığı marketing spend'in karşılığının nerede daha yüksek olduğunu ölçmek için, yani yüzlerce kampanya yapılıyor, yüzlerce mecrada iletişimini yapıyorsunuz, farklı teklifler veriyorsunuz. Bunları inceleyip hangisinin return on marketing spend'in yüksek olduğunu ölçecek yine modellerimiz var. Ama bunun dışında çok sayıda işte churn modeli, müşteri eğilim modeli, next best offer gibi çok sayıda zaten yapay zekayı kullandığımız modelimiz var.
Çok teşekkürler. Tabii konuşacak çok şey var ama maalesef vaktimizin sonuna geldik. Çok kıymetli içgörüler paylaştınız. Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum, keyifle.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sayın Mehtap Demir, Sayın Sabri İnci, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür
Küpün
Galiba fotoğraf.
ediyorum.
arka tarafında durabilirsek ışığımız daha güzel. Bir fotoğraf alalım.